Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Umut Kaya. Bugün sizlerle birlikte OBS Studio eğitim setimizin 4. bölümüne devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da sizlere OBS Studio'nun kasma sorununu nasıl çözülebileceğini göstereceğim arkadaşlar. Hadi gelin videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sorunu belki biliyorsunuzdur. Eğer ki bilgisayarınız vesaire böyle tam iyi bilgisayar değilse, aynı benimki gibi orta derece veyahut da düşük bir bilgisayarınız varsa arkadaşlar, bu ayarı yapmanızı sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi gelin hemen programa geçmek istiyorum arkadaşlar. OBS Studio'yu bu şekilde açtık arkadaşlar. Hemen şimdi çözümünü uygulamaya geçelim ki ben şu an kayıt aldığımda da arkadaşlar yine OBS Studio kasacaktır. Lakin bu ayarı yaptığınız zaman kasmıyor ki ben de zaten bu ayarla videolarımı çekiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan kontroller bölümünden ayarları tekrardan tıklıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü tüm videolarımda ayarlar bölümüne girdiğimizi biliyorum arkadaşlar ama tüm her şey zaten ayarlar bölümünde bitiyor. Şimdi arkadaşlar ayarlar bölümü açıldıktan sonra buradan gelişmiş bölümüne bir kere tıklıyoruz. Daha sonra bakın burada genel bölüm var arkadaşlar. Burada işlem önceliği normal. Bu nedir arkadaşlar? Şimdi sizlere bunu bir anlatmak istiyorum. Siz bir oyun videosu çekmek istiyorsunuz ve işte atıyorum arkadaşlar ne çekeceksiniz? İşte Valorant çekeceksiniz örneğini vereyim arkadaşlar. Ve aynı zamanda OBS Studio'da kayıt almak istiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Sizin bilgisayarınız Valorant'a daha fazla işlem önceliği veriyor arkadaşlar. Daha sonra da OBS'e veriyor ve bu sayede de, bu yüzden de daha doğrusu arkadaşlar, OBS Studio'nun almış olduğu ekran kaydı kasmış oluyor ki bu zaten oyunda da kasmaya neden oluyor arkadaşlar. Ama bu işlemle bunu düzelteceğiz. Şimdi bunu arkadaşlar iki farklı yöntemle yapabilirsin. Bir tanesi burada işlem önceliğini buradan normalin üstüne yaparsınız. Uygula deyip tamam dersiniz arkadaşlar. Daha sonra tekrardan kayıt yaparsınız ve kasmanın olup olmadığına bakarsınız. Ama eğer hala kasmalar devam ediyorsa buradan ayarlar bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan buradan gelişmiş bölümüne gelip buradan işlem önceliğini bu sefer arkadaşlar yüksek yapıyoruz. Bilgisayarınızın oyundan daha çok OBS'e önem vermesini sağlar arkadaşlar ki hiçbir şekilde bir kasmalar vesaire olmaz. Bunu dediğim gibi yükseğe alıyorsunuz, uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz arkadaşlar ve işte OBS Studio'nun kasma sorunu da çözülmüş oluyor arkadaşlar. Eğer ki bilgisayarınız iyiyse bu ayarı yapmanızı kesinlikle önermiyorum arkadaşlar ama ben dediğim gibi normalin üstünde kullanarak videolarımı çekiyorum. Yani siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Evet, videolar çok kısa olduğunu biliyorum arkadaşlar ama yine de bir bilgilendirme serisi yapmak istedim. Evet, şu anda ekranda bir sorunuz vesaire varsa Discord hesabım çıkıyor arkadaşlar. Oradan beni arkadaş ekleyip sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve şu anda da ekranda Instagram ve Twitter hesaplarımız var arkadaşlar. İkisini de takip etmeyi unutmazsanız çok fazla sevinirim. O zaman arkadaşlar ben de daha fazla sizin vaktinizi almayayım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.